Değerli dostlar, yeni bir videodan hepinize merhabalar dilerim. Bugünkü Top 11 videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Ve bugün de sizlere arkadaşlar DL, DR, DC mevkilerinin hangi özel yetenekleri alması hakkında bir video hazırlayacaktım. Ama videomuz uzayacağı için arkadaşlar sadece DC mevkisi için hangi özel yeteneği almaları, yani vermemiz daha doğru olur. Bunun hakkında bir video hazırladım arkadaşlar. Videoya geçmezden önce her zamanki gibi kanala abone olup bildirimlerinizi açarsanız yüklediğimiz videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi hiç durmadan geçelim arkadaşlar videomuza. Konumuzu arkadaşlar bildiğiniz gibi DC mevkisi savunmanın en önemli mevkileridir. DL, DR mevkileri de aynı şekilde. Ve bugün de sizlere arkadaşlar bu DC mevkisinin hangi özel yetenekleri verebiliriz veya hangi yeteneği verebiliriz, bunu anlatacağım. Ve hep birlikte bakalım hangi nasıl daha mantıklı olur, sizler de karar verebilirsiniz. Evet, yorumlarınızda <clears throat> hangi özel yetenek daha mantıklı olduğuna dair bir yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere iki tane DC bölgesi için video şey no e, yete özel yeteneği hakkında konuşacağım ve hangi konularda daha mantıklı oluyor, hangi işe yaradıkları için. Evet, DC özel yeteneği için ilk hava topu hakimi olması gerekiyor arkadaşlar. Bu hava topu ne konularda etkisi oluyor? Mesela sizlere arkadaşlar bundan bahsetmek istiyorum. Hava topunu verdiğiniz zaman rakip mesela korner kullandığında hava topu hakimimiz olduğundan dolayı topu uzaklaştırması daha kolay oluyor ve gol yemiyoruz arkadaşlar. Bu yeteneği verdiğiniz zaman arkadaşlar oyuncunun boyuna da dikkat etmeniz gerekiyor tabii ki. Mesela boyu 1.80 1.95 boylarında olması gerekiyor. <clears throat> Ayrıca bir diğeri de arkadaşlar beceri bölgesinde kafa vuruşu açık oluyor. Tabii ki ve bu becerisini yüklenmeniz gerekiyor. Yani geliştirmeniz gerekiyor kafa vuruşu becerisini arkadaşlar. Ayrıca hava topu hakimi arkadaşlar bizim korner kullandığımız zaman da işe yarıyor. Kafa golü atmamıza yardımcı oluyor ve bu yüzden de arkadaşlar hava topu hakimini DC ve uzun boylu bir oyuncunuza vermenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar mesela diyelim oyuncuya Özel yeteneğini verdiniz ve özel yeteneğini daha çabuk geliştirmek için neler yapıyoruz ona da bakalım. Evet. Şimdi <laughs> diyelim özel yeteneğini verdik değil mi arkadaşlar? Herhangi bir özel yeteneği ve hızlı kontra atak veriyorsunuz arkadaşlar. Hem oyuncumuzu test etmiş oluyoruz nasıl bir oyuncu olduğuna dair. 2-2 alırsa bildiğiniz gibi süper oyuncu oluyor. 1-2-1-2 aldığı zaman oyuncu normal bir oyuncu oluyor arkadaşlar. Şimdi bu şekilde arkadaşlar hava topu hakimini anlatmış oldum. Ve bir diğer DC yani orta defans özel yeteneği ise arkadaşlar güçlü defans. Bu da arkadaşlar DC mevkisine bu özel yetenek ise serbest vuruşlarda ve serbest vuruşlarda çok etkili oluyor ve free kick gol yememiz azalmasında yardımcı oluyor arkadaşlar bu özel yeteneği verdiğimiz zaman. Yani bu güçlü defans özel yeteneğini de arkadaşlar DC oyuncumuza vermemiz gereken bir diğer özel yetenek olarak sizlere bilgilendiriyorum. Bunda arkadaşlar yani güçlü defans yeteneğini verdiğiniz zaman boyu normal olduğu zaman yetiyor yani arkadaşlar. O kadar mesela boylu, o kadar boylu falan olmasına da gerek yok arkadaşlar. Şimdi videomuz arkadaşlar uzamasını istemediğim için DL ve DR mevkilerini sizlere bu videonun içinde yayınlamadım arkadaşlar. Bu DL DR'yi de merak eden arkadaşlarımız olursa videomuza beğeni ve yorum yaparsalar arkadaşlar çok sevinirim. En yakın zamanda inşallah DL, DR özel yetenek hangilerini verirsek daha mantıklı olur ve vermememiz gereken özel yetenekleri de bir konuşmuş olabiliriz arkadaşlar videomuzun içinde. Şimdi DC bölgesine arkadaşlar vermemiz gereken iki özel yetenek bunlardı. Yani güçlü defans ve hava topu hakimi. Hava topu hakimini de anlattık arkadaşlar ve güçlü defansı da anlattığımıza göre şimdi vermememiz gereken özel yeteneklerde en vermememiz gereken kornel ustası arkadaşlar. Neden kornel ustasını da söyleyelim. Kornel ustası çünkü arkadaşlar kanat oyuncularına vermemiz daha mantıklı olur. Neden derseniz çünkü orta bölgesi DC'mizin mesela biz DC'den yola çıkalım bugün. DC'mizin arkadaşlar özel gördüğünüz gibi bir saniye gösterelim bunu sizlere.
DR'ye girdik, özür dilerim. DC'ye girdik arkadaşlar ve becerileri gördüğünüz gibi arkadaşlar orta bölge becerisi kapalı bu oyuncumuzun ve buna mesela kornel ustası verdiğimiz zaman bu oyuncumuza caba kornel ustası vermiş oluruz. Yani kafa vuruşu, yani hava topu hakim olduğu zaman arkadaşlar daha mantıklı ve daha iyi oluyor ve kafa vuruşunu yükseltmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ben bu oyuncuma mesela gördüğünüz gibi DCM yani güçlü defans verdim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir diğeri de DC'mizin güçlü defanstı. Ben de DC'mize güçlü defansı vermeyi şey yaptım. Ve bir diğer DC oyuncum da arkadaşlar gördüğünüz gibi 1.90 boyunda 87 kilo ve hava topu hakimi verdim buna. Yani en mantıklısı bana bu geldi arkadaşlar ve bu yüzden de bu oyuncuma vermiş oldum hava topu hakimini. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar becerilerinde orta kısmı mesela siyah olduğu zaman kornel ustası vermemiş oluyorsunuz arkadaşlar DC oyuncunuza. Yani özel yeteneğini caba vermiş olacaksınız ve caba geliştirmiş olacaksınız arkadaşlar. Yani bu duruma düşmemeniz için kornel ustasını sakın ama sakın DC oyuncunuza, yani orta defans oyuncunuza sakın vermeyin. Ve yarınki videoda yarın sizlere yine bir video hazırlayacağım. Ve bu sefer DL, DR mevkisi için hangi özel yetenekleri alması gerekiyor oyuncuların. Yani hangisi daha doğru, hangisi daha yanlış olabilir özel yeteneklerden. Bunlar için sizlere biraz bilgi vermek istiyorum arkadaşlar ve hep birlikte daha iyi Top Eleven'de ilerlemiş olacağız. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu DC orta defans özel yeteneğini anlatmış bulunmaktayız. Ve bir diğer konumuz da arkadaşlar federasyonlar olsun bugün. Federasyonlarda gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün yeni bir turnuva başladı. Turnuvamızda arkadaşlar bu şekilde ilk maçlar oynadık mesela. Battırakya Bayamlar bizim federasyon ve 15 federasyon puanı kazandık ve 20 de diğer takım kazandı arkadaşlar. Şimdi çarpı 1 arkadaşımız mesela bizim 2-0 yenerek 3 puan kazandırdı bize. Cihan Zengin arkadaşımız da kazandırdı 3 puan arkadaşlar. Ve ben maalesef ilk maça girmediğim için arkadaşlar yenildim. Bu yüzden de 0 puan, federasyon puanı aldım. Bir diğer isim arkadaşlar Adem Şentürk arkadaşımız 2-1 yenerek 6 puan aldı. Ömer Dabak arkadaşımız 2-2 berabere kalarak bir diğer rakip, bir diğer federasyon yani 2 puan alarak biz 3 puan kazanmış bulunmaktayız. Ve bir diğer arkadaşımız da Bir diğer arkadaşımız da arkadaşlar Fatih Özdemir 0 puan kazandı bu da ve diğer takım 9 puanı hanesine yazdırmış oldu. Daha bir şey anlayamadık arkadaşlar aslında bu puan durumları nasıl olduğunu. Bu yüzden de sizlere güzel bir bilgi veremeyeceğim daha. O yüzden de ilerleyen zamanlarda inşallah daha iyi sonuçlar elde edip daha iyi güzel bir federasyon turnuvası hakkında daha güzel bir bilgi verebiliriz arkadaşlar sizlere de. Şimdi bir diğer sevinçli haberimiz mi desem, üzüntülü haber mi desem arkadaşlar. Dünyadaki en iyi ilk takımlar yine çıktı ama bir diğer önceki, yani güncellemeden önceki takımlar maalesef, yani federasyonlar maalesef yok arkadaşlar. Bunlar şimdi ne olacak onları bilmiyoruz. Göreceğiz iyi zamanlarda. Evet. <clears throat> Bu kadar arkadaşlar. Yani federasyonlar hakkında da sizlere bu konu hakkında biraz konuşayım istedim. Evet. Bugünlük arkadaşlar bu kadar diyelim. Videomuzu beğendiyseniz, sizlere yardımcı olduysak ne mutlu bize ve videomuzu beğenirseniz arkadaşlar ve sormak istediğiniz veya herhangi bir şey sormak isterseniz diyelim arkadaşlar buna yorum yapıp bizlere destek olmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Ve kanala abone olmayan arkadaşlarımızdan lütfen ricamız kanala abone olup bildirimlerini açarsalar arkadaşlar çok seviniriz. Bugünlük videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah yarın DLDR özel yetenekleri için bir video hazırlayıp sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Şimdilik bu hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.